Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün V I P hesap
çekilişiyle karşınızdayız.
Bu V I P hesap çekilişini Mami ile ortak yapacağız.
Kız bize bir tane kız var, o bize verdi.
Evet.
Üçümüze verdi. Biz
Üçümüzün takipçisiydi ve bize vermiş.
Aynen.
Verdi hesabı çekiliş yapalım diye. Biz de yapalım dedik yani.
Aynen. E, ve ona buradan çok teşekkür,
çok teşekkür ederiz cidden.
Aynen.
E, kız hemen hesabı verip çekip gitti resmen.
Aynen. Hiç sorgulamadı bile.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bence hemen e, şartları geçelim.
Bence de.
Şartımız, birinci şartımız arkadaşlar. Şimdi göster.
Sonra hesabı tanıtırız.
Aynen.
Birinci şartımız, şimdi giriyorum. Ee, bu kanala abone olmak yazıp hemen şey diyorsunuz, Abone oluyorsunuz.
evet.
Bu arada arkadaşlar eğer aboneyseniz başka hesaptan abone ol, ol, oluyorsunuz. Yani
olacaksınız veya başka hesabınız yoksa arkadaşınıza söyleyebilirsiniz.
Aynen. Ee, bu arada bir de e,
öbür şartımız e, Bsp İkizler, yani bizim kanalımıza abone olmak.
Eğer tabii ki de arkadaşlar e, aboneyiz yani biz bunu nasıl anlayacağız abone olduğunuzu?
Aboneliklerinizi açmanız lazım. Eğer açık değilse bize S S atmanız lazım. Yoksa e, kazanamıyorsunuz.
Aynen. Çünkü mesela niye bunu yapıyoruz? Çünkü mesela birisi e, tam böyle şartları yapmıştır. Birisi de yapmamıştır.
Ama yapmayan kazanır. O zaman tam yani.
haksızlık olur Aynen.
Haksızlık olur. Öbür şartımız ise hemen göstereyim. E, neşe vermek Muhammed Gündüç Y T'ye ve Q, Unicorn ve Q Unicorn'a hemen ismini yaz gelsin. Yani benim ismim. Hesabına e, bu üç hesaba neşe vermek. Böyle.
Aynen. Bu kadar.
Evet, bu kadar.
Çok basit bence.
Yani bence, Çok basit.
Bu arada baştan söylüyorum arkadaşlar, eğer aboneyseniz başka hesaptan abone olacaksınız ve kanalınızdaki abonelikleri açacaksınız.
Aynen.
Biz de bakacağız. Ee,
Eğer açmak istemiyorsanız S S atacaksınız. Ama açın bence.
Aynen.
Daha kolay olur. Ve arkadaşlar bu arada yorumlarımız...
Bir dakika, S S'yi nereden açacaksınız?
Discord hesabımızdan.
Discord'dan veya e, Instagram'dan da olabilir.
Ve arkadaşlar e, ne
Ve bir şey bir şey daha diyeceğim. Eğer onun, o hesaplarımızın isimlerini bilmiyorsanız bize özelden söyleyin.
Aynen.
Biz size söyleriz. Çünkü yorumlara bir daha tutturamam.
Ve arkadaşlar yorumlar kapalı olacak büyük ihtimalle. Eğer kapalıysa arkadaşlar biz e, topluluktan e, yapacağız. Mesela hemen göstereyim çünkü bilmeyenler için.
Topluluktan arkadaşlar e, yazacaksınız.
V I P
Mesela eğer yorumlar açıksa ya da eğer topluluk şeyse yoruma şöyle yazacaksınız. E, katılıyorum. B S P nickiniz, B S P nick yani hesabınız yoksa Instagram ve benzeri Discord falan. E, katılıyorum. İşte B S P nickiniz, e, bütün şartları yaptım. Öyle. Bu kadar.
Aynen. Ve dediğimiz gibi lütfen kanaldaki aboneleri açın ve bize ses atın. Yoksa e, yapmadıysanız aynen diskalifiye oluyorsunuz.
Kazanamıyorsunuz. Ve zaten büyük ihtimalle belki e, canlı yayında açıklayabiliriz.
Aynen.
Bence bu şu an hazırlıklı olsun, belki açık olabilir.
Aynen.
Yorumlar açıksa yorumlara yazın. Ama açık değilse burada biz zaten aynen topluluğa yazın.
Topluluğa gelip açabilirsiniz.
Katıldım falan nickiniz dediğimiz gibi.
Umarım hiç böyle V I P olmayan veya V I P ayağı olmayanlar kazanır umarım.
Aynen. Şimdi bence hızlıca hesabı tanıtalım ve hemen bitirelim.
Aynen. Şimdi mağazayı...
Bu arada bir daha hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar eğer yorumlar kapalıysa lütfen topluluğa gidip katılıyorum nickinizi ve bütün şartları yaptım deyin.
Aynen.
Yoksa olmaz.
Ee, tamam anladık diyebilirsiniz.
Aynen.
Bazıları gerçekten e, aynen.
Anlayamıyor. O yüzden bir sürü tekrarlıyoruz.
Çünkü biz bayağı çekiliş yaptık ve biliyoruz yani.
Aynen.
Ee, şimdi göstereyim. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bunu da alabilirsiniz. Çünkü her gün iki tane çarktan diamond yani elmas çıkarsa alabilirsiniz. Bir de bu var. Ee, ayrıyeten bu kadar yani. Bir de arkadaşlar yani bilmem, biz bunun levelini bu arada yükselteceğiz. Haberiniz olsun. Öyle bir de silah olarak da V I P silah olarak da bu var. Şu. Şu var. Öyle e, umarım yani herkese iyi şans diliyorum. Bizim videomuz bu kadardı. E, abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Şartları da tam yapmayı unutmayın. Bay bay.